Arkadaşlar, herkeslere çok ama çok selamlarım olsun. Uzun zamandır yapmadığım, e, yani birkaç gün geçti, bence gayet uzun zaman olmuştur. Geceye dair bir mesajla karşınızdayım. Şöyle hemen bir bakış atalım istiyorum. Bir bakalım bakalım. E, duymamız gereken mesajlar nelerdir? Bir de arkadaşlar şundan dolayı da bu mesajı yüklemek istedim. E, bugün ayın on beşi, yarın ayın on altısı arkadaşlar Terazi burcunda yeni ay var. E, bu yeni ayda eğer istersek ay suyumuzu gene hazırlayabiliriz. Dolunay ve yeni ay enerjilerinde özellikle bunu hazırlayabiliyoruz. Şöyle ki eğer ilk defa e, bu videoda denk geliyorsanız size kısaca anlatayım. Cam bir şişeye, renksiz şeffaf cam bir şişe içine arkadaşlar içme suyunu dolduruyoruz. Bunun ağzını mutlaka kapatıyoruz arkadaşlar. Ve bu şişe mutlaka ama mutlaka cam olmalı, plastik olmamalı. E, bu suyu hazırlarken dediğim gibi e, evin veya balkonun uygun köşesine, hani cam kenarına olur, balkonda güzel bir yere olur. E, bu ışığı, ay ışığını alacak alana e, bu şişeyi veya şişelerimizi yerleştiriyoruz, bırakıyoruz arkadaşlar. En azından ay ışığı altında üç dört saat kalmalarını ben öneriyorum. E, eğer hava kapalıysa, hani çok da ay ışığı gelmiyorsa bu enerji çok da iyi aktive olmayabilir. Özellikle önümüzdeki dönemde bunda bir tık zorluk yaşayacak olabiliriz. Ama yine de isteyenler bunu denesin arkadaşlar. Kısmetse ben de zaten tekrardan suyumu yenilemek için bunu denemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü e, ay suyunu özellikle dolunayda yaptığımızda suyun tadı değişiyor, tatlılaşıyor, çok ilginçtir. E, bu ay suyunu e, yemeğimize, içeceklerimizin içine suyumuzla karıştırabiliriz. E, çeşitli yüz temizliğinde kullandığımız sulara, saçımız için kullandığımız sulara karıştırabiliriz. Şifacıl etkilerini bu şekilde ay ışığının enerjisini de bu böyle almış oluruz arkadaşlar. Güzeldir enerjisi, tadı da çok lezzetleniyor suyun. Hani o suyun o su olduğuna inanamıyorsunuz arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. Ama tabii ki de özellikle dolunayda çok güçlü ışık altında bu çok daha iyi aktivite oluyor, aktive oluyor. Ama eğer arzu hal ederseniz de tabii ki de yarın ayın on altısı Cuma gününün gecesi e, şişenizi tabii ki de gene uygun yerlere koyabilirsiniz ay ışığı altına. Ama şunu söyleyeceğim. Sabah olmadan arkadaşlar, yani o günün sabahında direkt güneş ışığını almadan bu şişeyi oradan almamız gerekmekte. Güneş ışığıyla da direkt buluşmasın diyorum.
Ben kısmetse yapacağım. Gerçi havanın açık veya kapalı olmasına da bağlı bu. Buralar birazcık yağmurlu. Kapalı oluyor akşamları havalar. Kapalıysa koymam ama eğer hava daha açıksa, gece açıksa koymak isterim. Zaten dolunay suyum var ama yine de bir deneyelim bakalım diyorum. Şimdi geceye dair mesaja yönelik olarak destemi karıştırıyorum arkadaşlar ve de kesiyorum. Ve de bir bakalım bakalım diyorum. Kolektifin bu gece duyması gereken mesajlar nelermiş arkadaşlar? Onlara yönelik olarak baş melekler bize neleri söyleyecek? Hangi mesajları alacağız? Bunları bir değerlendirelim istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada tek bir kart mı seçeyim, birden fazla kart mı seçeyim diye düşünürken görmüş olduğunuz üzere birden fazla kart seçmek istedim. Deste seçmeli gibi yapmayı pek düşünmüyorum ama eğer siz bütün mesajları almak istemiyorsanız gene de sizin için şöyle e, birinci destenin birinci kartımın üzerine bu beyaz şişeyi koyuyorum. İkincisinin üzerine bu lila şişeyi koyuyorum. Üçüncüsünün üzerine ise de arkadaşlar burada böyle koyu lacivert çiçekler var. Bunları koyuyorum. Siz hepsini dinlemek istemiyor da sadece tekini veya iki tanesini dinlemek istiyorsanız gene seçiminizi yapabilirsiniz. Ben kartların hepsini yorumlayacağım. Mesajların hepsini de arzu hal ederseniz dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi siz seçiminizi yaparken hemen sosyal mesajlarıma geçeyim. Arkadaşlar lütfen kapılarınızın önüne, bahçelerinize, mahallenin sakin köşelerine sokak hayvanları için bir kap su bir kap mamaya koymayı unutmayın. Bu eylemi arkadaşlar yetişkinler arasında da özendirebilirsiniz. Etrafınızdaki insanları da bu konuda teşvik edebilirsiniz ve ayrıca çocukları da bu etkinliğe dahil edebilirsiniz ki çocuklar da bu şekilde hayvan sevgisini öğrenmiş olsunlar, tatmış olsunlar arkadaşlar. O hayvanlara karşı merhametli olmayı da öğrenmiş olurlar. Sonrasında ise hemen hızlıca diğer mesajıma geçmek istiyorum. Arkadaşlar lütfen siz de e, yarım litre, bir litre, bir bardak, iki bardak da olsa gün içinde fazladan su içmeye özen gösterin. Suyun arındırıcı ve şifalandırıcı enerjilerini bu şekilde bünyemize almış oluruz diyorum arkadaşlar. Niyetlerimizi, dualarımızı, isteklerimizi bu suyu okuyup üfleyebiliriz ve ondan sonra bu suyu içebiliriz arkadaşlar. Ve böylece bu enerjileri de bünyemize almış oluruz ve aynı zamanda suyun arındırıcı ve şifalandırıcı etkilerinden de faydalanmış oluruz. Ben şimdi hemen suyumu içerek buradaki birinci destemle yorumlamaya başlayacağım. Şunu da hatırlatayım. Eğer ki e, ilk defa bu videomda benimle karşılaşıyorsanız arkadaşlar lütfen kanalımı takibe almayı, e, bildirimleri açmayı, e, eğer arzu hal ederseniz like atmayı, e, yorumlarda bulunmayı da ihmal etmeyin. Açılım önerileriniz varsa arkadaşlar önerilerinizi her zaman açığım. Fikirlerinizi beyan edebilirsiniz her zaman. Saygı çerçevesinde olan her türlü eleştiriye de açığım, yapıcı eleştiriye de açığım arkadaşlar. Ama negatif enerjili insanları ben de kanalımda pek tutmuyorum, bunu da belirteyim. Hemen birinci desteğiyle bakıyorum açılıma.
Dışarısı mesajı geldi. Baş melek Jofiel diyor ki, gerginliği üzerinden atmak ve yeni yaratıcı fikirler kazanmak için dışarı çık, temiz hava al ve doğa ile bağ kur. Şimdi burada e, özellikle bu pandemi sürecinde inanılmaz derecede sıkıldığımızın, bunaldığımızın farkındayım. Artık böyle farklı bir havaya ihtiyacımız var. Aslında burada şöyle bir şey de söyleyeceğim. Yaşadığımız ortamın enerjisini, havasını da değiştirmemize yönelik burada ben bir mesaj aldım. Bu sefer bunu da belirtmek istiyorum. Hani ev içinde çeşitli değişiklikler yapabiliriz arkadaşlar. Hem evi köşe bucak bir güzel özellikle sirkeli suyla da temizleyip arkadaşlar enerjisini yükseltmek için adaçayı tütsüsü de yakabiliriz. E, bu enerjileri de yükselttikten, temizledikten sonra bu havanın, bu ortamın da değişeceğini düşünüyorum. Bize de şifalı olacağını söylüyorum. İçeride bunu yapalım. Eğer içeride çok boğuluyorsak. Dışarıda da arkadaşlar tabii ki de mümkün derecede e, uygun şartlar altında ve uygun şartları sağladığımız müddetçe dışarıya çıkmaya da özen gösterelim arkadaşlar. Hava almamız gerekli. Burada şöyle bir şey daha var. Eğer kendimizi çok uzun süredir bir şeylerden soyutladıysak, kendimizi kapattıysak artık bu soyutlanma sürecinden de çıkmamıza yönelik bir mesaj var. Burada sadece durum, sadece durum pandemi değil arkadaşlar. Duygusal olarak, ruhsal olarak e, üzüntüde olduğumuz durumlar varsa da lütfen birazcık böyle bu dönemde doğaya karışalım. Doğanın, havanın o nefesini almaya özen gösterelim. Evet, büyük şehirlerde bu durum her ne kadar çok fazla zor olsa da, çünkü temiz alan veya daha doğrusu ağaçları bol olan, temiz oksijenin, temiz havanın olduğu ortamı bulmak ne yazık ki zor. Ama özellikle bunu yapabilen insanlar yapsın. Büyük şehirlerde olsak dahi arkadaşlar çeşitli parklara, açık olan yerlere giderek doğa içinde gene vakit geçirmeye özen gösterelim arkadaşlar. Bakın burada gerginliği üzerinizden atmak lazım. Eğer yapabiliyorsanız doğa içinde de meditasyon yapmaya, dua etmeye, yürüyüş yaparken bile zihninizi boşaltmaya özen gösterin arkadaşlar. Ve burada e, sizin e, bir çözüm yolu aradığınızı da görmekteyim. İşte bu çözüm yolunu ararken önce bir sakinleşmek lazım. E, çözüm enerjilerini de kendimize çekmek için önce bu çözüm enerjilerini de almaya açık olmak lazım. O yüzden de arkadaşlar kendimizi rahatlatmak, burada bahsedildiği üzere bu gerginliği üzerimizden atmak lazım. Bakın burada çok güzel güller var. Eğer hani mümkünse böyle bahçelere gidelim, bir şekilde böyle güzel çiçekleri, kokulu çiçekleri koklayalım. Onların o kokuları bize e, güzel e, enerjiler versin, enerjimizi yükseltsin. İlla gül olması gerekmiyor burada, bunu da söyleyeyim. Kısacası böyle yerlere giderek doğayla daha yakınlaşırsak, daha iç içe girersek arkadaşlar iyi olur. Burada da nasıl güzel kuruttuğum sarı bir gülü koydum.
Çayı, çayını bile yapıp demlesem olur. Şu an bile mis gibi kokuyor arkadaşlar. Yani bu kokular bile insanın enerjisini yüksel, yükseltiyor. Aromaterapi gibi düşünün bunu. O yüzden siz de doğayla ilgili olarak bu e, doğanın faydalarından, e, yani bu doğanın sahip olduğu şeylerden faydalanabilirsiniz diyorum. Ve şimdi hemen ikinci kartımı yorumlamak istiyorum. Bir bakalım bakalım buradaki mesaj ne? Bakın çakra temizliği geldi. Baş melek Metatron çakralarına kutsal geometrik şekilleri kullanarak temizlemem ve açmam için beni çağır diyor. Şimdi burada gelen bu mesaj aslında birbiriyle gene ilintili geldi. Tıkanık olan enerjiler mevcut arkadaşlar. Bu tıkanık enerjileri temizlemek için de e, tabii ki de bol bol dua edebiliriz, meditasyon yapabiliriz. Burada bizim zihnimizi boşaltmaya öncelikli olarak ihtiyaç duyduğumuzu görmekteyim. Kalbimiz şişmiş, aklımız şişmiş, belki de söylemek istediklerimizi söyleyemiyoruz. Boğazımız şişmiş. E, bir türlü yaşamak istediklerimizi yaşayamıyoruz arkadaşlar. O yüzden kızgınlık, öfke enerjileri oluşturuyor. Belki de özellikle geleceğe yönelik endişelerimiz, kaygılarımız var. Mide bölgemizde rahatsızlık yaşıyoruz. Hani vücudumuzda artık bu tarz böyle hastalıklar dahi baş göstermeye başlamış veya bizi zorluyor olabilir arkadaşlar. Omuzlarımızda ağrılar vardır. Hani bir türlü bu e, fiziksel olarak bu ağrılardan, bu sancılardan kurtulamıyor olabiliriz. Tabii ki de ilk başta öncelikli olarak ciddi anlamda rahatsızlık olduğunu düşünüyorsanız da e, mutlaka ama mutlaka doktora gitmeye özen gösterin arkadaşlar. Ama sonrasında da kendi günlük fiziksel aktivitelerimizi yaparken siz, zihnimizi boşaltmaya da özen gösterelim ki vücudumuzun içindeki enerji alışverişini bir dengeleyelim arkadaşlar. Burada uzun zamandır gene ikisini de birbirine bağlayacağım. Doğayla bağ kuramamak, o elektriği vücuttan atamamak da arkadaşlar bizde blokaj enerjileri yaratmış diye görmekteyim. Burada toprağa basın diyorum. Bastığınız toprağın altında çimen olmasın, hani şey çimento olmasın, hani beton olmasın. Direkt arkadaşlar bu toprak dünya ile bağlantılı olsun. Hani bazen zemine böyle beton atıyorlar, sonra üzerine park gibi yeşillendiriyorlar. Böyle bir bu tarz yapılarda mevcut ya. Bu tarz parklardan bahsetmiyorum. Gerçekten e, derin, hani merkeze kadar giden toprağı mı olsun diyeyim. Hani bu tarz e, alanlarda bulunmaya ve vücudunuzu bu şekilde topraklamaya özen gösterin. Anyon ve katyon dediğimiz e, pozitif ve artı iyonların da vücudumuzda dengelenmesi için iyidir bu. Eğer bu dönemlerde zaten bol bol böyle e, kabus görüyorsanız veya karabasan dediğimiz olayları yaşıyorsanız da arkadaşlar vücudumuzdaki bu elektrik birikiminin de e, fazlalığından kaynaklanmakta o. Bunlara dikkat edelim bir yandan diyorum. Sonrasında ise son desteğe, son karta geleceğim. Bakalım buradaki mesaj ne? Bakın sağlıklı yaşam tarzı. Baş melek İsrafil diyor ki sağlıklı beslen, uykunu al ve düzenli egzersiz yap. Burada o kadar güzel birbirini tamamladı ki kartlar. Hani hem çakra temizliği, hem içsel ruhsal olarak temizlik, hem arkadaşlar yaşam biçimimizde yapmamız gereken değişiklikler burada bizi e, mutsuz eden yaşam tarzımız var arkadaşlar. Burada zaten bundan mutsuz olduğumuz ortada ki e, bu e, sıkıntıları, can sıkıntılarını, iç sıkıntılarını yaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bu dönem özellikle olarak yediğimize içtiğimize dikkat edelim. Burada çok güzel bir ayrıntı dikkatimi çekti. Lokman Hekim'in asası var burada arkadaşlar. Ee, Şahmeran'la karşılaştığında, e, bir araya geldiğinde, yani buluştuklarında yolunu bulabilmesi için e, bilge yılan e, söylemiş iki tane muhafız yılana. Onlar da böyle bir araya birbirine sarılarak arkadaşlar Lokman Hekim'in asasına bu şekli oluşturmuşlar. Modern tıpta da bu e, çizim kullanılır arkadaşlar. Bakayım, rahat gördüğünüzü görüyorum. Hani bunun hikayesi böyledir benim bildiğim. Bunu da söylemek istiyorum. Yani yani şifayı bulacak olan hastanın ayağına Lokman Hekim gelirmiş diyeyim. Burada da arkadaşlar etrafınızdaki bu mesajları almaya özen gösterin. Doğayı dinleyin. Daha doğal şeylerle beslenmeye, doğa içinde olmaya özen gösterin. Düzgün uyku, yani uyku probleminiz varsa bunları oturtmaya özen gösterin. Şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Yatmadan yarım saat, bir saat önce ufak bir fincan kahve içebilirsiniz. Evet, kahve uykusuzluk getirir derler ama asıl çay hani bende de böyle uykusuzluğu getirir. Kahve ise arkadaşlar bizi bir tık daha rahatlatıyor ama dediğim gibi çok ölçüyü de fazla kaçırmamak lazım. Eğer ben de kahve asla ama asla hani e, uykumu hani bölmüyor değil de pardon, kahve beni asla uyutmuyor diyorsanız da o zaman tabii ki de bunu yapmayın veya çok az miktarlarda çok hafif, yani az kahve kullanarak yapın. Ama normalde şöyle hafif e, bir kahve içmek de uykudan önce aslında daha güzel uykuyu getiriyor. Bunun da nüansını, şeyini vereyim. Hatta çalışanlar için şunu söyleyeceğim. E, iş aralarımız var, öğle aralarımız. Bazen yarım saat, bazen bir saat. İşte bu yarım saat, bir saatlik öğle arasına girmeden yarım saat öncesinde arkadaşlar böyle gene bahsetmiş olduğum gibi kahvenizi için. Ve de bu öğle molasında arkadaşlar en azından on beş dakika, yirmi dakikada olsa hani başınızı masanın üzerine koyun. Hani ortamınız nasıl bilemiyorum tabii ama bir kestirme yapın. Özellikle bu yemekten sonra da olabilir ama mutlaka kendiniz için diğer insanlardan bağımsız olarak illa hani dedikodu, sohbet, muhabbet yapmak gerekmiyor. Kendi vücudunuz için, kendi bünyeniz için bunu yapın arkadaşlar. Bunun özellikle Avrupa'da falan da araştırmaları çok yapılıyor. Öğle aralarında şekerleme olsun mu diye. Uzak Doğu'da zaten daha küçük yaştan çocuklar okullarında, anaokullarında bile öğle saatleri uyutuluyor arkadaşlar. İş performansını da arttırıl, arttırdığı gözükmüş bunun. Hani yapılan ölçümlerde de bu on beş yirmi de maksimum yarım saat diyeyim daha doğrusu. Bu kestirmenin, bu şekerlemenin arkadaşlar çok daha özellikle öğle sonrası performansı için bizim için bizim performansımızı yükseltici bir etkisi olduğu da söylenmiş. Eğer izleyenler arasında bu konularda da bu tarz şeylerde de öğrenci de olsanız gene aynı şeye geçerli. Problem yaşıyorsanız konsantrasyon problemi gibi bu dediklerimi de uygulayın arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ve burada düzenli egzersiz yapla dışarıya çık da birbirine beraber gelmesi, paralel gelmesi çok iyi oldu arkadaşlar. Doğa içinde de yürüyüş yapın, spor, egzersiz. Hani illa ağır bir spor veya illa spor salonuna para ödeyip de bir şeyler yapmak gerekmiyor. Hani sadece bir yarım saat olur, bir saat olur. Hani yarım saat gider gelirsiniz. Olur size bir saat. Bir saat gidip bir saat gelirsiniz. Olur size iki saat böyle gün içinde pardon yürüyüşler yapmaya da özen gösterin ve yediğimiz yeme alışkanlıklarımızı da birazcık daha sağlıklıya kaydırmaya ve porsiyonlarımızı da mümkün mertebe ufaltmaya özen gösterin. Biz porsiyonları da kaçırdığımız için aslında kilo alıyoruz. Porsiyonları küçülttüğümüzde kilo problemleri e, ne yersek yiyelim gene de hafifliyor arkadaşlar. Ama hareket etmek de önemli. Şimdi burada kartları tek tek yorumladım ama zaten komple beraber de e, uyumlu bir şekilde yorumlanabildiğini gördük arkadaşlar. Eğer seçim yaptıysanız öncelikli olarak hangi desteği seçtiyseniz oradaki mesajı baz alın. Ondan sonra diğerlerini de uygulamaya özen gösterin diyorum arkadaşlar. Ve de yorumumu burada sonlandırmak istiyorum. Vakit ayırıp dinlediğiniz için de hepinize çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir başka açılımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.